Doğu Altyapı'ndan ve Doğu İstanbul'dan tüm taraftarlarımız bayraklarımızı gergin tutuyoruz ve İstiklal Marşı sonuna kadar indirmiyoruz. Emeğiniz için teşekkür ediyoruz. Güneyiyle, kuzeyiyle, doğusuyla, batısıyla hep birlikte gol!
İlk düdük geldi ve mücadele başladı Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda. Ara transferde takıma katılan 3 yeni isim Giresunspor maçında olduğu gibi Galatasaray karşısında da ilk 11'de çıktı. Galatasaray atağı, ceza sahası yerde Rashica, devam ediyor oyun. Boey aldı topu, orta geldi, savunmanın müdahalesi var. Dubois orada zorladı, bir elle oynama itirazı Galatasaraylı oyunculardan. Ahmet. Ahmet'in pası, tek top Soner'den isabetli. Hareketlendi Mahir bir kez daha. Dubois savunuyor onu. Birebir de Mahir etkili. Mahir ceza sahasına girdi. Mahir yerden çıkarttı Muslera. Uzadı Muslera. Muslera Dubois'a yükseltti. Dubois iyi kontrol, iyi pas. Yerde kaldı Dubois. Oliveira'nın pasında şimdi Kerem. Kerem sıyrılma çabasında kurtardı Adil'den. Etrafında 3 Konyasporlu var. Kerem çevirdi ortaya. Savunmada müdahale. Boualakis. Geçit vermedi Boualakis. Bu arada sarı kart çıktı Mahir'e. Konyaspor'da Mahir sarı kart gördü değerli izleyiciler. Dubois, Ahmet Oğuz mücadelesi. Oyun devam etti. İşte Ahmet'in sarı kart görmesine sebep olan faulü. Burada işte Zorbay Küçük Ahmet'e de sarı kartı gösteriyor. Orta alanı göstererek. Şimdi Rashica ile Galatasaray hücumu. Rashica, Barış Alper, Kerem sarktı savunma arkasına. Oliveira aldı topu. Döndü sol kanada. Mauro Icardi. Şut pozisyonu, Icardi dışarıya. Bulamadı çerçeveyi Mauro Icardi. Rashica şık bir şekilde kurtardı topu. Kerem aldı şimdi. Kerem. Kerem yükseltti Icardi'ye doğru. Icardi indirdi. Sacha Boey. Şut Şehiç. Boey çaprazdan sert vuruyor. Şehiç kornere çeliyor.
Abdülkerim. Dubois boş pozisyonda aldı Dubois. Adil karşılıyor onu. Dubois destek bekledi. Kerem aldı. Kerem ortaya. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda gol. Golün adı Rashica. Milot Rashica. Galatasaray öne geçiyor Konyaspor deplasmanında. Calvo yükseltti topu. Mame Diouf Muhammed'e doğru indirdi. Abdülkerim dokunuyor. Muhammed kontrol çabasında. Kaan da geldi o noktaya. İlginç bir mücadele. Savunmada Abdülkerim'den dönüyor top. Ardından bir şut daha ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak Konyaspor. Kaan yerde Galatasaray'da. İşte Muhammed, Kaan mücadelesi. Dubois dengesini kaybediyor. Mahir'in şutu Abdülkerim'e çarptı top ve sonrasında da dışarıya gitti. Kerem indirdi. Soner'e gitti top. Soner hemen oynadı savunma arkasına doğru. Mame Diouf yardımcıya baktı. Karşı karşıya. Mame Diouf Muslera karşı karşıya, top ağlarda, bayrak kalktı. Soner aldı topu. Yükleniyor Konyaspor. Sağ kanat. Ahmet. Bruno Paz. Bruno Paz derinlemesine. Soner gol pozisyonu, savunma ve top ağlarda gol. Soner topu ağlara yolluyor. Konyaspor beraberlik golünü buldu Galatasaray karşısında. Soner'in sevinci, Konyaspor taraftarının sevinci. Oynadığı son 5 maçta gol atmayı başaramamıştı Konyaspor. Topu kazandı Kerem Bruno Paz'dan. Kerem'in pası Rashica, ceza sahası, gol pozisyonu Rashica. Hayır, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, offside kararı var. Rashica sakladı Rashica, Oliveira, Kerem. Kontrol çabasında Kerem, Zaniolo, şut ve Şehiç. Hücuma çıktı Abdülkerim, açtı ayağından. Ahmet Oğuz kazandı topu. Ahmet'in pası şimdi. Konyaspor etkili gelebilir. 4 adamla geliyorlar. Ceza sahası içi Muriç ortaya döndü. Soner. Soner. Sol kanatta Endri Çekici şimdi. Endri Çekici. Şut ve gol. Top ağlarda, bayrak havada. Bayrak havada. Offside. Endri Çekici formasını çıkardı. Evet, formasını almaya giderken sarı kartı görüyor Endri Çekici değerli izleyiciler.
Guilherme, Bruno Paz, Kaan karşısında. Bruno Paz ortaya doğru döndü, iyi pas. Şut pozisyonu, şut ve gol! Top ağlarda Oğulcan Ülgün. Nefis bir gol atıyor Oğulcan. 90+3. dakikada Konyaspor öne geçiyor. Golün adı Oğulcan. Konyasporlu oyuncuların teknik direktör Stanojevic'in büyük coşkusu, büyük sevinci. İşte korner direğine böyle vurdu. Direği kırdı Oğulcan ve sarı kartı gördü Zorbay Küçük'ten. Sacha Boey, Kerem, Gomis. Savunmada Calvo yine ve şimdi Muriç hareketlendi. Konyaspor gole gidiyor. Muriç'le gole yaklaştılar Muslera. Muslera ve son düdük geldi değerli izleyiciler. 3 puan arabam.com Konyaspor'un.